Kimi bulduğu çözümle sadece kendini, kimi ise herkesi kurtarır. Tabii bunu bir eşeğin yapması şaşırtıcı ve ibret alınası. Dışarıdan gelecek tehlikelere karşı bulunduğun yerin şeklini almak, yani kamufle olmak, doğada gördüğünüz her çalıyı çalı sanmamakta fayda var. Hayvanlar arası çatışmalara şahit olmuşuzdur. Kedilerin bizi şaşırtan kafa tutma tavrı rafa kalkabilir. Zira bu kaz da oldukça cesur.
Everybody wants to be a cat.
Elinizde telefon, video izliyorsanız ve güzel bir akşam vakti ise asla yalnız olmayacağınızı bilin. Tabii bu kadar ilgi hoşunuza gider mi bilmiyoruz.
'Cause a cat's the only cat who knows where it's at.
Tell me everybody's picking up on that feline beat.
¡Ay, qué bello!
Doğanın şaşırtıcı ve güzel sunumlarından biri daha. Venezuela'daki dünyanın en yüksek şelalesi Angel.
Mundo, y lo tenemos aquí en Venezuela. Hermoso.
Tehlikede olduğunuzu düşündünüz ve avazınız çıktığı kadar bağırıp düşmanı korkutmaya çalıştınız. Buraya kadar iyi de dozu önemli. Bir kedi kölesiyseniz zaman zaman size getireceği hediyelere alışık olmalısınız. Tabii bu hediyeler her zaman istediğiniz şeyler olmayabilir. Değişirler diyoruz ama onları anlatmaya kelimelerin yetmeyeceğini de biliyoruz. Neyse ki görüntüleri var da bizi kurtarıyor. İşte dünyanın en değişik varlıkları, kediler.